Merhaba arkadaşlar. Şu anda oynuyoruz. Çünkü ben yeni minişim. Ve bir kupa kazandım. Adım James. Yuhuu. Çok eğleniyorum. Değil mi kuzen? Evet, çok eğleniyoruz. Hadi kuzen gelsene. Neredesin? Bir saniye geliyorum. Düştüm de. <laughs> Sorun değil, sorun değil. Düşmen bilmiyorum düştüm niye. Evet, burada kadehler var. Bir saniye arkadaşlar, ışık açayım. Pembe açtım. <laughs> Neden bilmiyorum, pembe açtım. Evet, şöyle. Bir kupa var arkadaşlar. Görüntü kötü, kötü, özür dilerim. Ve arkadaşlar bu gerçekten hiç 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 pahalı bir şey değil. Ee, sizi çekiyorum. Flash flash flash. Sizi çekiyorum. Çıkıt çıkıt çıkıt. Çok güzel. Burada bunun fotoğrafını çekiyor burası. Çıkıt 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 çıkıt. Kuzen. Dur, senin çekme modunu ayarlayayım. Çıkıt. Çıkıt çıkıt çıkıt. Ben de bu arada pastaları tanıtayım. Pasta burada. Kadehler nerede burada? Kadehler. Kadehleri ben nereye koydum abi ya? Hı, oradaymış. Diğer kadeh. Diğer kadeh nerede? Tövbe tövbe. Neyse ben bulurum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu da kazandığı kupa. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Ve James benim kuzenim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. iki dakikalık bir video oldu. Ama çok özür dilerim. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kopuyorum. Kopuyoruz. Yuhu. Kopuyoruz. Hadi bay bay. El salladım. Hepinizi öpüyorum.